Hepinize merhaba. Bugün size Tofaş'ı toplarken başıma gelen birkaç olaydan bahsedeceğim. Şimdi geçen videoda e, araçta değişen olup olmadığından bahsetmiştim. İşte değişenin ne kadar önemli olduğundan falan bahsetmiştim. Şurada şöyle çukur varmış. Bu videoda da sanayide Tofaş'ı toplarken başıma gelen bazı olaylardan bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi yılında biz bu aracı toplamıştık. Zaten geçen videoda da bahsettim. Aracın gerçekten işçiliği güzel oldu. Hani kaportasında falan herhangi bir sıkıntı yok. Hatta araba çıktığında hani sıfır gibi oldu. Boyandığını bile anlamayan oldu yani, öyle diyeyim size. Daha sonra dedik ki hani bu arabanın işte cam fitilleri eski. Bu arka ve ön cam fitilleri eski. Hani daha fabrikasyon üzerindeki fitiller. Hani dedik ki bunlar zaten şöyle bir özellikleri var. Bu fitillere işte bezi değdirdiğiniz zaman maalesef boyası e, direkt beze yapışıyor, yani simsiyah oluyor. Ve arabayı yıkadığınızda da hani akma yapabiliyor. İşte aradan iki hafta geçti. Araba toplandı. Arabayı aldık. Dedik ki hadi cam fitillere değişsin. Bizim kaportacı dedi ki ben hallederim dedi. Sıkıntı yok. Ondan sonra Kuşadası'ndan işte parça siparişi verdik. Kuşadası'nda hani biraz geç verdiğimiz için adam dedi ki hani servisim çıktı artık yarına kalır falan. İşte bizim de arka camı söktü kaportacı yerinden. Araba şimdi camsız kaldı. Hava da kapalı. Hani yağmur yağmaya başladı. E ne yapacağız? Dedi ki şimdi dedi hiç uğraşmayalım, araba bende kalsın. Sabah işte erkenden fitiller gelir. Ondan sonra ben takarım. Hani gözün arkada kalmasın dedi. Ben de aradım işte babamı, dedim böyle böyle. O da kalsın dedi. E, yapacak bir şey yok falan. İyi tamam dedim. Şimdi ben de hani pek böyle e, bazılarına güvenmediğim için aracın kilometresini not aldım. Bir de ruhsatı yanıma aldım. Hani çünkü az çok karşımdaki kişiyi tahmin edebiliyorum ha. Arabayı toplarken hani onun dükkanında toplandı ama başka bir usta vardı işte, yaşlı bir usta vardı. Zamanında hatta Tofaş servisinde kaportacı olarak çalışmış bir usta topladı bu arabayı. Neyse ben kilometreyi not aldım, ruhsatı işte yanıma aldım.
Araba işte gözümün önünde yıkamacıya kapattı. Hava da yağmurlu ya. Ben de eve doğru yürüyorum artık. Hani yapacak bir şey yok. Arabayı da bıraktık. Yayan kaldık. Ertesi gün oldu. Şimdi benim Serkan abi beni aradı. Ege dedi, bunlar dedi geldi. Senin arabayı bıraktılar dükkan önüne gittiler dedi. Şimdi ben dedim abi dedim bu dedim cam fitilini falan değiştirmiş mi? Bana dedi ki vallahi dedi hani değişmiş gibi durmuyor dedi. Neyse tamam dedim ben geliyorum. İşte on on beş dakika sonra ben gittim. Serkan abinin yanına uğradım işte biraz sohbet muhabbet. Dedim arabaya bineyim bir gideyim bakayım dedim dükkana ne olacak. Abi arabaya bindim. Kontağı açtım. Ondan sonra teybi açtım bir baktım son ses müzik açık. Sonra dedim ki dur dedim kilometreye bakayım bir de ne yapmış. Ya kilometre elli kilometre yol yapmış arabayla, elli kilometre. elli kilometre ne demek biliyor musunuz? Hani buradan Kuşadası'na gitmiş yirmi kilometre. Kuşadası merkeze biraz dolaşmış geri gelmiş. Ben bunu görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Ondan sonra aradım babamı işte dedim böyle böyle. O da dedi ki dur dedi ben onu dedi teyit ettiririm. Ondan sonra bir bakıyorlar işte şeyden bir sistemden bakıyorlar. Araba işte Selçuk çıkışında görülmüş. Ondan sonra Kuşadası tarafına gitmiş. Daha sonra işte aradan iki üç saat geçtikten sonra da geri gelmiş. Ben dedim gidiyorum bunun yanına yani gireceğiz birbirimize. Sinir oldum. Kıracağım yani hani böyle bir şey yapacağız yani artık. Bana dediler ki dur dedi sen karışma falan filan. Ondan sonra bir aradık işte. Yani babam da işte sen arabaya binmişsin falan filan deyince hemen zaten sustu. Hani suçunu biliyor. Neyse. Diyeceğim o ki hani aracı böyle e, sanayide bırakmanız gerekebilir. Hani normal. Atıyorum bir motor yaptırırsınız. Hani sanayide elbette ki kalabilir. Ama hani bu tür işte dış e, parçalar hani kolay işte bir gün içerisinde yapılacak işlerde kesinlikle arabanızı sanayide bırakmayın. Ha, güvendiğiniz bir ustadır. Sıkıntı yok. Verin. Hani e, pek bir sıkıntı yaşayan sanmıyorum ama maalesef bu devirde kimseye güvenmemek gerekiyor. Yani ben o günden sonra hani güvendiğim kişilere bile arabayı bırakmamaya başladım. İşte her işlem yapıldığında arabanın başındayım. Maalesef e, böyle ustalar da yok değil sanayide, hatta fazlalar bile. Neyse aradan zaman geçti işte bir sene geçti. Ben dedim hani Allah dedim çıkarsın dedim bundan. Allah dedim büyüktür. Abi aradan bir sene geçti.
Daha sonra bir öğrendik. Bu dükkandaki arabayı çaldırmış. Şimdi bak olan işe bak. Murat yüz otuz bir varmış dükkanda. Yine böyle biri toplamak için şey yapmış. Bunlar da dükkana koymamışlar. Gidip işte bir e, <clears throat> narenciye tarlasına koymuşlar arabayı. Araba çalınmış. Ondan sonra ha dedim Allah dedim büyüktür. Hatta o zaman iyi para vermiş yani o yüz otuz birin sahibine de. Hani adam sana arabayı topla diye bırakıyor. Sen arabayı çaldırıyorsun. Rezalet ya. Hadi arabayı binmesini geçtim. Çaldırması ayrı rezalet. Belki de hani en rezalet olay şu an. Neyse, benim bahsedeceklerim bunlar. Umarım hani güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.